Oyun parkları çocukların olmazsa olmazı. Tabii konu çocuk olunca hijyen büyük önem taşıyor. Bu düşünceden hareketle İstanbul Kağıthane'de parklar özel bir yöntemle temizleniyor.
Çocuk için oyun parkı farklı bir dünya. Eğlenceli ortam onları öyle bir kendisine çekiyor ki her şeyi unutuyorlar. Tabii bu sırada da eller, ayaklar birçok yere dokunuyor. Sonuç olarak güzel bir günün ardından sağlık sorunları ortaya çıkabiliyor. Kağıthane Belediyesi her şey çocuklar için diyerek harekete geçti. Bir temizlik firmasıyla işbirliğine giden belediye parkları özel bir yöntemle temizlemeye karar verdi.
Zaman zaman çocuklarımızın dışında da kullananlar oluyor. Bu arada sokak hayvanları da kullanıyorlar. Biz hem çocuklarımızdan hem diğer kullanıcılardan çocuklarımıza bulaşıcı hastalık geçmesin diye hijyen temizliği yapıyoruz parklarımızda.
Oyun alanı önce güvenlik şeridiyle kapatılıyor. Sonrasında ekipler mekanda bulunan bütün malzemeleri özel uygulamalarla tek tek hijyenik hale getiriyor.
Bakterilerin üremesini engelleyerek alanda temiz ve hijyenik bir ortam sağlamış oluyoruz. İşin tatbik edilme süresi yaklaşık olarak bir saat sürüyor park alanı boyunca. Bir ay boyunca park alanını koruyor.
Temizlenen malzemenin cinsine göre 12 farklı ürün kullanılıyor.
Tabii bir de defterle duvarı ya da buna benzer zeminleri karıştıranların çıkardığı kirlilik var. İşte de burada görüyorsunuz ilginç bir yazı var. Bu tarz yazılar da ekipler tarafından kısa sürede giderilebiliyor ve zemin tekrar hijyenik hale geliyor.
Uygulama İstanbul'da en çok parkın bulunduğu ilçe olan Kağıthane'de Haziran ayından bu yana devam ediyor.